Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün Eda'nın bebek partisini yapıyoruz. Bugün cinsiyetini öğreneceksiniz. Ben siyah giyindim. Çünkü ben biliyorum cinsiyetini, pembe mavi giyinemem.
Benim pembe.
Miley team pembe, Miley kız diyor. Bakalım e, gelen misafirler nasıl giyinecekler. Pembe diyenler, e, kız diyenler pembe giyinsin, oğlan diyenler mavi dedik. Hangisi daha çok olacak? Pembe mi çok olacak, oğlan mı çok olacak yani mavi?
Ja, nach hinten wenn dann. Okay. Sollen wir einmal falten? Wir müssen das eh in der Mitte auch noch festmachen.
Misafirlerimiz geldi. Şimdi Eda'yı bekliyoruz. Bakalım ne yapacak? Eda'nın reaksiyonunu çok merak ediyorum. İki kişiden hariç hepsi pembe diyor, kız diyor. İki kişi mavi. Biri bizim Cihan, biri de Emre. Göreceğiz bakalım. Und?
Was machst du mit meiner Wohnung?
Wir machen hier Party gerade.
Heftig, ihr seid doch verrückt. Hallo, Vera.
Kannst du auch?
Hi. Nee, ihr seid doch so verrückt.
Berat ist total baff. Merkst du das?
Happy Birthday, Berat.
Happy Birthday.
Hi.
Jetzt sind wir aber gespannt.
Hoş geldin, hoş geldin.
Oh mein Gott, wie süß.
Sie sagt erst allen Hallo, bevor sie überhaupt was anschaut.
Çok tatlı.
Hi.
Oh mein Gott, echt, ihr seid so süß. Wo ist mein Ballon? Komm schnell.
Hier.
Jetzt, schnell, komm.
Çoğunluk ne diyor söyleyin.
Kız. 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 Mädels.
Kız, wer ist für Mädchen?
Hier, Mädels, hier, ich.
Oh, nur Mädchen.
Mädchen.
Der Rest ist für
Jetzt bin ich aber gespannt.
Hadi ben de çok heyecanlıyım.
Drei, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Alles wegen dir.
Und alle lagen falsch, oder wie?
Ja, alle falsch.
Keiner wusste es. Hallo, Pink. Da ist Team Blau. Cihan war Team Blau. Und Emre war Team Blau.
Ja.
Arif, ist nicht zu viel.
Efendim?
Anne, was ist da drauf?
Das ist Pizza Margherita. Ah, mit Hähnchen. Guck. Hähnchen ist da drauf.
Nee, das eine ist mit Hähnchen, eine mit Champignons.
Paprika und Champignons.
Genau. Buzluğa koyun, dondurun. Belki Robert Mädchen kriegt, dann immer die andere für Robert.
Was? Nicht dein Ernst? Nein, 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 nein. Ich brauche nichts mehr.
Die pinke tun wir zur Seite, wenn ihr vielleicht ein Mädchen kriegst, dann nehmen wir es raus.
Ja, ja, klar.
Ja, ja Robert. Bei dir ziehe ich mich komplett in Pink an. Im Babykleid.
<laughs> Oder wir frieren das für Ilkay ein.
Aldım geldim lan.
Ha doğru, İlkay da var ya daha ya.
Hab seit zwei Tagen Urlaub.
Yani.
Evet İlkay bak seni unuttuk ya.
Aşk olsun.
Koy.
Ya kızlar da var daha. Dilek abla bir kat var.
Oğluma bir tane alırım lütfen.
Esin mi? Tamam, Erkan abi.
Hayır, denize diyor.
He?
Deniz içinde var.
Bir tane.
Hakan gel ya.
<laughs> Hakan gel ya. Ali. Hakan Türkçe konuşamıyormuş. Kaçtı, gördün mü?
Öğretiriz.
Öğretiriz değil mi? Arkadaşlar misafirler gitti saat altıda. Bugün Galatasaray e, Fenerbahçe derbisi varmış televizyonda. Erkekler dağıldı. Biz oturduk burada bayanlarla muhabbet ettik. Maçtan geldiler. Burada birinin morali bozuk. Bu Galatasaraylı. Ali morali çok mu bozuk? Bir bir mi kaldı?
Bozuk evet, yine gelemedik.
Yine yenemedik. Biri de Fenerli burada. Fenerli sen ne diyorsun bu işe?
Ben?
He.
Ben memnunum valla.
O hayatından memnun.
Yok, ne olacak? Sonuç benim benim, benim işime gelir. Problem değil.
Problem değil mi? Evet, öyle olacaksın işte. Öyle her şeyi kafaya takmayacaksın. Şimdi dördüncü posta kahvelerimizi içiyoruz. Masayı da toplamadık daha. Bundan sonra yavaş yavaş aslında eve yollanmamız lazım. Biz evin yolunu bulabildik en sonunda. Saat dokuz buçuk. Robert saat altıda geldi eve. Çünkü erkekler maç bakmaya gitti. E, Robert da Fenerbahçe Galatasaray maçında ben şimdi bakmayacağım dedi. O eve geldi. Biz işte bayanlarla oturduk. Mile iyice yoruldu değil mi?
Evet.
Bugünün de sonuna geldik. Üzerimden büyük büyük kalktı arkadaşlar. Bu parti için baya böyle bir şey yapıyordum kendi kendime. Acaba güzel yapar mıyız? Acaba Eda'nın hoşuna gider mi? İstediği gibi olur mu falan diye. Eda çok beğendi, hoşuna gitti. Çok memnun kaldı. En önemlisi de bu zaten. Ve bir oğlumuz olacak. Şimdilik bir isim bulmamız lazım tabii ki. Eda bu mu olsun bu mu olsun diyor. B'li isim arıyor. B'li erkek ismi bulamıyor. Ama bence at bir boncuk olsun, onu da bulurlar inşallah. Ben diyorum ki el ayağı düz olsun, oğlan kız bence hiç fark etmez. Tabii ki insan iki oğul olunca bir kız istiyor veya bir oğul olunca bir kız istiyor. Bu gerçi tabii muhakkak oluyor ama hepsi evlatlarımız, hepsi bizim canlarımız. Önemli olan sağlıklı olsunlar, hayırlı evlat olsunlar ve bahtları açık olsun. Benim her zaman söylediğim bu. Ve arkadaşlar bugünkü vlogumu uzatmayacağım. Saat ona geliyor. Artık diyeceğim ki bir dahaki vlogumda buluşalım inşallah. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.